Gel odu konuşalım sonra ne olur olur kesilirse bu günler sonra puşma. At yemedim onu, şaştım onu, ne bağ şaşı ettim ben. Dur hatırlayayım. Aşka bir karaktan elirim meraktan. Aşka bir karaktan elirim meraktan. Gel odu konuşalım. Sonra ne olur olur kesilirse yüreğin tedivah nasıl olur tedivah nasıl. Haşıradan aşağı biri geliyor biri humiye koysam seni yanar da çıkmaz, gürü yanar da çıkmaz. Eh daha demiyor. Çok ayıp olur. <laughs>